He, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sword Master bilmem ne. Bundan sonra da bir tane edit gelecek. Stock video, ay shorts. Bu dondu mu? Evet, dondu. Neden? Çünkü ya, git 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 git, çık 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 çık, donma çık. Donma çık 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 çık. Sonunda şöyle PUBG Mobile yükleyeceğim. 2 saat önce çıktım. Yüklemedim yani. Önce bunu oynayak. Hadi başlayalım. No, no, no. Aa, İnşallah annem bugün şey alacak. Kulaklık. Başlayalım. Dang ding dong. Bir dakika oldu ya, hadi. Amına kodum, 2 saattir olmuyor. Hadi hadi hadi. Orospunun çocuğu. Hadi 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 hadi. Ne, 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 ne. Hangi reklamı vereyim diye düşünüyoruz. Neyse. Yapıyorum. Ya kasma. Tamam, tamam. Ay. Kesti mi? Ne oluyor? Ne oluyor? Hocam ne oluyor? Ah tamam gel. Kestik. Oyun güzel ama çok kasıyor. Hayır lan. 0 veririm ona. Kasma.
Kafanı keseceğim. O cişin. Bu ne yapıyor? Ah, kafasını kestim. Mermiyi de kestim. SG. No to hands. Ya abi ne ara 3 oldu? Ne ara 3 dakika oldu ya? Ne ara 3 dakika oldu? Terim ben bu oyunu. O oyun. Bir saat sonra. Aa bak ne oluyor? Ne oluyor bak. Ha tamam. Bu gel lan keserim. Aa, ya kes! <laughs> Bak. Ya bak donma donma donma. Ha, gel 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 gel. Bıçım. Ha, gel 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 gel. Ya bak. Donma. Siktir siktir. Bu çocuğu ya. Aa bu olmuş. Tamam. Bu oyun çok güzel. Enes Batur'un oynadığı oyun. Yani mük. Ben bunu oynamıştım ama annem sildi. Neden? Elim değmesin diye şöyle yapıyorum bazen. Böyle sesler çıkıyor. O yüzden elimi kaldırdım. Ama bak işte olmuyor. Böyle sesler gelecek. Özür. Ama zorunlu. Ay kapanıyordu lan. Aha başladı. Ya SG SG biliyorum biliyorum, her şeyi ben biliyorum. Ya biliyorum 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 biliyorum. Ah. Aa, gel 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 gel. Lan ben şeymişim. Geber geber geber. Ama kırmızıyım. Gel ağzına sıçacak. Gel.
Geber artık. Geber. Geber. Orospu. Gebermiyor amanın. Ne ara 6 dakika oldu ben. Ya başla başla. 8. Ben kırmızıyım, tamam. Lan! Bu adamın silahımı ver, silahımı ver. Gel artık. <laughs> Gerizekalı. Kazandım. Oğlum orada silahlar varmış. Ben almamışım. Ya bak ad. Oha lan, kafası yok koptu. Yüklesem mi? Neyse. Bacağım kaşınıyor. Futboldan geldim ama. Ya abi sikeceğim, 7 dakika olmuş ya. Neyse. Ya bak git git git. Tamam. Ay. Hayır. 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 Sıkma. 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 Ay, sıkma. Sikerim böyle işim. Level ve ille. Orospu çocuğu adam TNT gönderir. Aha. Ver. Bu. <laughs> Ay. Ay bitti. Aa, aa, sıkma. Ağzına vuracağım. Ben ölmeyeyim. Kazandım. Ya bak reklam. Ya bak sikeceğim 8. Sen de işaretleme amına kodum. İşaretlemem, ilk önce alırım, ondan sonra işaretlerim. Bak öldürdüm. Niye hemen geliyorum diye. Ondan sonra. Ha tabanca. Bum. Geberin. Siktir. Tek kullanım. Dağılın. Kolaydı. Adamları sıkıştırdım. Geberin. Ay, lan TNT gönderme aç. <laughs> Kolaydı. Bismillah. Allah. Lan silah. Silah lazım. Olsun. Aa, bana vurma. Vurma. Ben garibanım. Garibanım.
Aha, minigun aldım. Gelin lan. Sen gelme. Uy. Minigun aldım sonra. <laughs> Reklam verme. Üf. Hiç eğlenmiyorum. Hiç sarmıyor bunu. Sarıyorsa bir. Aha. Uy. Aa, geber, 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 geber. Aa, kaç. Kaç. Öl. Öl artık. Ölsen. Oh, tamam, öldü. Ölmedi sandım var ya, siktir. Ay. Hayır. Lan lan. Bana vurma. Aman. Siktir. Neyse, tamam. Para var. Para var. E ben? Ben orada mal gibi kalmış mıyım? Aha. Lan. Çık. Çık. Çıkarttık. Çık. Param boşa gitti. Uy, adamın billurunu aşağı soktu. Evet. O çocukları. Aha. İntikamını aldık. <laughs> Oynamıyorum ben. Oynamıyorum. Oynamıyorum ben. Siktir. Siktir. Tamam. Oynamıyorum ben lan. Ya amına koyayım, ben oynamıyorum. Oynamıyorum. Hatta ben şey aman. Neyse arkadaşlar, videoya abone olup neyse, hadi siz biliyorsunuz. Hadi görüşürüz, bay bay.